Özlü yaşamı çok sorgulamış ve bu nedenle çok mutsuz olmuş bir kadın. Senin fikrini me- merak ediyorum. Sence bu hayatta mutlu olmak çok mu zor? Ya da kolay mı? Her zaman mutlu olmak e, zorunda mıyız? Yani küçük şeyler yetmiyor mu?
Yani ben kendi küçük dünyamı kurdum mesele. Mesela yani hani e, kendime ait arkadaşlarım.
Onların küçük dünyası onların olsun. Sen seninkini mi kurdun?
Aynen, kesinlikle. Kendi kendim yani beraber işte kendimize dalga geçebileceğimiz samimi ortamlar e, ve minik bir dünya. İşte oğlum. İzole yaşıyorum aslında.
Var mı çok yakın arkadaşların? Çok, yani öyle sormayayım.
Var.
Hepimizin arkadaşları var da dostların var mı?
Evet. Var, evet. Birkaç tane dostum var. Hatta bir, çok iyi, şahane.
E çok iyi. Birkaç tane hem de.
Yani o anlamda çok şanslıyım. Çünkü emek veriyorum. Çünkü dışarıya yönelik bir algım olmadığı için, kendi dünyamda arkadaşlarımdan ibaret olduğu için onlara emek veriyorum. O emek verilince de demek ki bak güzel bir sonuç olmuş.
Bir ara başta şey dedim, ben beklentileri küçük tutuyorum, fazla beklenti koymuyorum ki sorun çıkmasın dünya ile aramda.
Evet, aynen.
E, dostlarınla da aynı mı?
Aynen, kesinlikle.
Az mı beklentilerin?
Ee, ya ben gülmek, sohbet etmek ve şey yani hiç kimseden bir şey istemem.
Dostlardan. Hmm.
Zaten istemeyince iyi, en iyi sen oluyorsun.
Dert dinler misin?
Dert dinlemeyi severim.
Dert anlatır mısın?
Anlatırım.
Güzel.
Onun için yani o ben öyle buldum daha doğrusu, hani benim mutluluk anlayışım o. Artık ben önemliyim şeklinde. Yani mesela bir yerlere çağrılıyorum. Gitmek istemiyorsam gitmiyorum. Çünkü kalabalığın içine karışınca çok kendimi kendim gibi hissetmiyorum yani. Umutlarım var. Bazen o kalabalıklara karışmak istediğim zaman ancak o zaman karışıyorum. Yoksa onun dışında yine kendi küçük <laughs> dünyamdayım.
Maske takmak yok diyorsun artık.
Yok.
Peki sever misin yalnızlığı? Çünkü bir dedin ya, bir tercih meselesidir.
Fiziken yalnız olmak tabii ki.
Tabii.
Tek başıma seyahat etmeyi de çok severim.
Hmm.
Evde tek başıma vakit geçirmeyi de severim. Yani hani o tek başınalık ayrı. Ama böyle bir de yalnız hissetmek vardır ya, hani uyumsuz hissetmek, yalnız hissetmek.
Kimsesizlik gibi biraz, evet.
Evet gibi bölümünden almıştım ben yalnızlığı.
Kim korkmaz kimsesizlikten. Ee, Tezer Özlü hayatındaki bazı döngüleri kıramamış ya da kırmakta zorluk çekmiş diyelim. Çok da yargılamayalım. Ee, mutlu olmak isterken sürekli olarak karamsarlığın pençesine düştüğünden bahsettik ya. İnsan kaderinden kaçabiliyor mu sen? Kadere inanıyor musun?
İnanıyorum tabii ki. Belli bir haritayla <laughs> geldiğimizi düşünüyorum.
Ama kader de gayrete aşıktır diyorsun herhalde, değil mi?
Tabii. Aynen öyle.
Kaçabilir mi insan kaderinden?
Yani kaçabilir mi derken kaçamazsın tabii ki, belli yazılı bir şeyler varsa eğer, hani kaderden bahsediyorsak bakış açımızı değiştirebiliriz.
Hı.
Yani ben e, olumsuzluklara e, o, olumsuzlukları bertaraf etmek üzere bir teknik geliştirdim mesela.
Bize biraz bahsetsene.
Hah, yani şöyle, e, çok dibe, dibine girmeyi sevmiyorum. Problem sevmiyorum. Aslında bu hem doğru hem yanlış. Yani bir problem varsa o çözülmek üzere vardır ve hani o yol izlenir ve o problem çözülür ama ben artık hani e, belki küçük yaşta yaşadığım o e, hani e, karar verdiğim artık benim hayatımda mutsuz hiçbir şey olmamalı, yer almamalı bölümünden dolayı e, biraz kafayı çevirmeyi öğrendim.
Ha, yani görmezden gelmek mi bir anlamda?
Aynen. Ya çok fazla takılmamayı problemlere çok işe yarıyor.
İşe yarıyor mu?
Acayip. Biraz böyle şuursuz bir insan gibi oluyorsun.
E ama hiç o tarafa dönmeden de olmaz ki.
<chuckles>
Döndüğünde gene orada duruyor olmayacak mı?
Şimdi zaten yani e, çözmemekten bahsetmiyoruz ama e, çok takılmamak, kendini kahretmemek, e, hayatın merkezine o problemi koymamak.
Hmm. Hayatın merkezine o problemi koymamak.
Şimdi ne olabilir ki zaten? Hani benim kafa şöyle çalışıyor. Mesela diyelim ki yüz sene yaşıyoruz. Hadi yüz dedim. İnsan ömrü olarak. Hani bu dünyada, bu frekansta.
Yani bilmem, bana biraz
Kendi yaşını çıkar.
sen kendinden konuş, beni karıştırma, yüz müsü?
Mesela kendi yaşını çıkar. O yaşın üstüne de işte ne bileyim daha böyle işlevsel istediğim bir şey ekle.
Ne kadar kaldı? Hmm.
Şimdi ben hani o süreç içince, içinde neyi dert edeceğim yani?
İçinde.
Neye takılacağım?
Bununla mı uğraşacağım?
Bununla mı uğraşacağım? O kadar saçma geliyor ki bana. Hmm. O yüzden hemen kafayı çevirip o problem de bir şekilde çözülür olarak bakıyorum ve zaten de çözülüyor. Hayır, bazı şeyler bizim elimizde.
Vallahi hayatta yüzüne bakıyor demek ki, çözülüyorsa iyi bir şey.
E çözülüyor tabii ki. Yoksa yani o çözülmüyorsa çözül başka bir seçenek vardır.
Bir de her problem çözülecek diye de bir şey yok galiba, değil mi?
O bölüm çözülür. Ayrıca da yani.
Bütün problemleri çözmek zorunda değiliz.
Evet, biraz öyle bakıyorum.
Evet. Peki e, Tezer Özlü'yle benzer yanınız var mı? Mesela sen de çok kitap okunan e, bir evde büyü...
Çok karamsar değilim işte ben. Çok karamsar olduğum için, belki ondan da daha karamsar bir potansiyele sahip olduğum için ben o tarafa bakmamayı tercih ettim.
O telime basmıyorum diyorsun.
Evet, o tarafa dönmüyorum. O tarafa dönersem benim için de iyi olmayabilirdi yani.
Hmm.
Bu tarafa dönüyorum.
Peki onun gibi böyle çok okunan bir evde büyümek sana hiç kapı açtı mı? Yani hayatında bunun etkisi olduğunu düşünüyor musun? Ok- çok okuyan bir evde büyümek.
E, kesinlikle öyle. Yani hani mesela annem, e, babam keza hani çok görmedim ama ikinci eşi de aynı şekilde işte birlikte kütüphanelerini birleştirdiler vesaire ve daha bilinçli, daha tatlı, daha farklı bir ortam içinde büyüyorsun. Yani sen adım atmadan zaten senin bir alt zeminin hazır olmuş oluyor.
Evet.
Ona yardım oldu.
Daha uygar bir ortam oluyor değil mi bir çocuk için?
E aynen daha uygar bir ortam oluyor çocuk adına da.
Evet. Evet. Nasıl geçti çocukluk? Bursa'da geçti.
Bursa'da benim yani çocukluğum öyle çok travmatik bir çocukluk değildi.
Bursa'da geçti.
Hani şey olarak hani genelde böyle baba olmayınca hani hep böyle bir kaş ağa durumu oluyor ya.
Olmasın zaten öyle bir şey arama, Allah korusun. Evet, doğru.
E, tatlı bir e, çocukluğum geçti. Bursa'da e, geçmesi de benim için çok Şimdi düşünüyorum da çok iyi oldu yani böyle ağaçlara tırmanarak daha samimi bir çocukluk.
Çocuk dostu bir şehir değil mi?
Evet, daha samimi bir ortamda yetiştik, büyüdük yani.
Zaten o, o zaman da öyle bir zamandı.
Hani o anlamda şanslı olarak görüyorum kendimi. Sonra bir maratona girdik. <chuckles>
O, sen de benim gibi daha parçalanmış deniyor, parçalanmış ailenin e, çocuğusun.
Evet.
Annem bir e, şey psikoloji profesörü değil mi?
Hı hı, evet.
E, Nermin Hanım. E, o Bursa'da o yıllarda dul kalmanın zor olduğu yıllar Türkiye'de. Şimdi de kadın her şey zor da o zaman daha da sıkıntılı bir şeydi. E, e, ikinci bir evlilik yapmış. E, e, özellikle de Hadi Bey ikinci eşi.
Hı hı, evet.
E, o da canına kıymış borçları yüzünden. E, üvey babanın e, gidişi büyük bir travmaydı herhalde. Birinci, yani babanınkine nazaran üvey baba daha mı travmatik oldu?
E, tabii onunla bir, eee, iletişimimiz vardı.
İl, iletişiminiz, ilişkiniz vardı.
Hani çok sevdiğim birisiydi, baba dediğim birisiydi.
Sevgi.
Hani baba olarak da gördüğüm birisiydi.
Hı.
E, bize biraz daha travmatik oldu tabii. Hani annemle zaten çok araları iyi değildi. Yani farklı dünyaların insanları olarak bir evde.
Üvey babandan bahsediyorsun.
Üvey babam.
Hı.
O da, eee, işte Bursa koşulları, eee, dolayısıyla işte dul kadın kırmızı giymez işte, eee, şeklinde hani evden ayrılmak üzere ikinci bir evlilik yapıyor annem.
Da
E, öyle olunca da tabii kendi seçimi olmuyor yani hani önüne kim gelirse şeklinde bir durum oluyor. O zamanlarda görücü usulü vesaire şeylerinde.
nefes alabilmek için biraz. Evet.
E, biz de yaşadık o görücü usulüne gelen değişik aileleri ben de karşıladım.
Hmm.
Böyle de enteresan bir durum.
Hmm.
Baba seçmek üzere, e, birkaç kişi geldi.
Of.
İşte bana masal kitabı getiren de ona layık görüldü bir anne şeyi olarak.
Hadi Bey mi?
Evet, iyi bir adamdı, Allah rahmet eylesin. Ama yani annemle hiçbir zaman, e, uymadılar yani. O onun değildi, o onun kafasında değildi. Ö- vefat edince
Ama sen de bir üvey baba travması yok anladığım kadarıyla. Bu iyi bir şey.
yok, çok çok iyi bir birisiydi, çok iyi kalpliydi.
İyi kalpli bir insandı.
Zaten onun da ilk eşinden iki oğlu vardı. Ben tek kızıydım.
Evet, senin öyle kardeşlerin de var.
Hani öyle gördü beni.
Hala da iletişimin var galiba değil mi?
E, ka- kimle?
Ya, e, üvey kardeşlerle.
Onunla biz birlikte büyüdük zaten. O canım benim yani.
Birlikte büyüdünüz orada.
Hani o artık üvey değil yani.
Evet, evet. Anladım. Ee, e, Mehmet Ali Bey öz babanı çok da öyle görmüşlüğün yok galiba değil mi?
Hı hı.
yedi yaşına kadar mı?
Yani yedi yaşına kadar bir iki sefer o da.
Son gördüğün yer e,
Evet.
insanın hafızasına çok sert kazınıyor. Gülhane Parkı, hayvanat bahçesinde görmüşsün değil mi son defa?
Evet. <chuckles> Evet, hayat enteresan.
Evet.
Yani mesela benim annemin ikinci eşinin de borçlarından dolayı intihar ettiğinde herkes bir kenara çekildi. Hani ona deselerdi ki bir gün evleneceksin çok fazla sevmediğin bir kadınla, hani onun kızı senin bütün her şeylerini ayarlayacak, edecek, işte senin mezarını yaptıracak. Hayat böyle ters köşelerle dolu yani.
Acayip bir şey.
Onun için insanın kendi öz babası, biyolojik babası, hani hiç görmediğin bir insanla yine de bir iletişim kendince kurabiliyorsun. O da kendi hayalinde yarattığın ideal bir baba modeli oluyor. Onun iyi taraflarını da birleştirerek. İşte çok zekiymiş, I Q'su çok yüksekmiş.
Çok haklısın. Evet.
İşte ben bunlara benzemiyorum. O iyi ki onun da o deli taraflarının da bir enteresan kısmına ben benziyorum gibi yapıyorsun ama işte sevginin ve şeyin nereden geleceği hiç belli olmuyor.
Hiç belli olmuyor. Evet. Evet. Kemalettin Tuğcu kitaplarındaki gibi değil hayatta birçoğu.
Aynen.
Tezer Özlü'nün bin dokuz yüz seksen yılında yayınlanan ilk romanın adı Çocukluğun Soğuk Geceleri. Soğuk bir evde büyümüş çünkü. Öyle hissetmiş. En azından orada sevgisizliği tabii metafor olarak. Ee, sence çocukluk nasıl bir şey? Hakikaten de bir parça soğuk bir dönem mi çocukluk? Yoksa güzel, eğlenceli bir şey mi?
Bence güzel ve eğlenceliydi yani. Sorumluluk almadığımız bir dönemdi. Hani e, böyle vurdulu kırdılı bir ev içinde büyümediğim için de hep böyle o güzel anılarla benim aklımda. Anneannemle mesela aram çok iyiydi. İşte onunla birlikte Bursa pazarında canlı tavukların oraya gidip e, alışveriş yapardık. Altın günlerine giderdim. <laughs> Sonra belli zamanlarda evde dikiş günleri olurdu. Dikiş dikilirdi. Böyle çok nostaljik bir film gibiydi benim açıkçası çocukluğum.
Ha.
Hani o güzel anılarım var.
Özlü, ö- özlüyor musun bazen?
E, özlüyorum tabii ki.
Ha.
O radyolu zamanları özlüyorum yani. Radyolu bir zaman vardı.
Vardı.
Sabahtan akşama kadar hiçbir şeyin yapılmadığı, o böyle T R T'nin işte o şeyiyle, bayrağa kadar olan kısıtlı vakitte kendi kendimize bir şeyler yapar, yaratırdık ve daha e, keyifliydik, mutluyduk yani.
Akşam radyo tiyatrosunu beklerdiği on ikiye kadar yani.
Şeyi asla reddetmiyorum hani teknolojiyi. Ama e, birey olarak e, çok dışarı çıktık yani. Hani çok fazla o mutluluğu dışarıda aradığımız için kendi seslerimizi unuttuk ya. Hani o seslerimizi unuttuğumuz için şimdi o çocuklukta da hep kendi sesimizi dinlediğimiz dönemlerde o, bak gülümsüyorum yani, o mutluluk oradan geliyor yani.
Hmm.
O içimdeki çocuğu hiçbir zaman kaybetmedim.
İnsan e, şeye, acıya alışıp e, acıya katlanma şeyi yükseldikçe e, nasıl diyelim işte gücü yüksel, bağışıklığı yükseldikçe e, sevgiyle hatırlıyor çocukluğunu ama normalde bir başkası gerçekten görse o kadar da sevgiyle hatırlayabilir mi emin değilim.
Bağışıklığı.
Ama kendimiz çok güzel onu bir şeye koyuyor ve yenilir yutulur hale getiriyoruz kafamızda.
Tabii ki, tabii. Aynen. Evet.
Herkes kendi tarihini çarpık çırpık yazar ya, yalan yalan.
<chuckles> Belki de. Ya vardır tabii benim de, benim de hani e, travmatik işte hani o e,
Kötü şeyleri iyi hatırlar, bazen iyi şeyleri.
Baba meseleleri, evet, evet.
baba bölümünden hani hiç görmediğim vesaire şeyler. Orada tabii bir e, şey durumu oldu. Orada da orada da şöyle yani erkeklere güvensizlik falan değil. Yani o da vardır muhakkak, hani oraya girmeyeceğim de şey oldu bende. Yani anneden de bir e, uzaklaşma oldu herhalde. Daha bir, birlik oldu.
Hmm.
Ay ne saçmalıyorum, bir saçmaladım şimdi siyahı görünce.
Yo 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 yo.
<chuckles> Yani hani e, çok araştırdım yani şimdi öyle deyince sen hani mutlu hep böyle kendi şeyimizi yanlış yazarız dedin. Acaba mutsuzluk var mıydı onun içinde dedim.
Bilerek yapmıyoruz ya.
Ha yani mutsuzluk da
Yani katlanır hale getiriyor, getiriyoruz onu. Başkaları için katlanır değil, kendimiz için katlanır hale getiriyoruz.
evet ama çocukluğum mutluydu benim ya. Şimdi düşündüm yani öyle çok mutsuz bir şeyim olmadı yani.
He.
Küçük kırıklıklarım vardır belki yani içinde minik minik.
Gökyüzü, gö <laughs> do, do, vardır olmaz mı canım?
Ha,
Ama yani genel olarak hani şiirdeki gibi hani tıpkı e, gökyüzü gibi şu çocukluk hiçbir yere gitmiyor der ya.
evet. <chuckles>
Peki Tezer Özlü hayatının son dönemlerinde aradığı şefkati bulmuş diyebiliriz. Son eşi İsviçreli fotoğrafçı Hans Peter Marti'ymiş. Senin hayatındaki bir benzerlik üstüne de soralım. Sen de bir yabancı ile oğlunun, Leo'nun babası Benjamin Harvey ile altı sene evli kaldın.
Hı hı.
Başka bir kültürden bir insanla evli kalmanın e, zor yanları var mı? İyi yanları da vardır muhakkak ama.
Zor yanları şöyle yani hani e, aslında tam tersi yani hani şöyle e, bence e, senin senin ufkunu açan bir birliktelik oluyor.
Kültürel doku farklılıkları filan.
En azından gitmediğin yerlere gidiyorsun. Yani mesela tatil anlayışları bile farklı en azından.
Hmm.
Yani seni bambaşka bir fikirle başka bir yere götürüyor.
Evet.
E, ama hani anlaşamadığımız noktalar bizim o kültür farklılığından gelmedi.
Yemek saatlerini kovalamak zorunda kalmıyorsun tatil köyünde sıraya girerek filan.
Daha medeni, daha bir şey özellikle ayrıldıktan sonraki süreçte e, şimdi onu görüyorum.
Hmm. Hmm.
Yani diyorum iyi ki Benjamin'le evlenmişim, iyi ki ondan çocuk yapmışım diyorum yani.
Biraz daha uygar mı geçiyor? Ne güzel. Güzel. Ee, senin iki bin dört yılında bir gün süren bir evliliğin var.
Hı hı.
Bunu çoğumuz hatırlarız. Ben de hatırlıyorum. Ben bile hatırlıyorum. Çok magazinci değilim ama. Şimdi olduğun yerden bakınca evlilik hakkında <laughs> ne söylemek istersin? Bir daha evlenmeyi düşünüyor musun?
Valla bir daha evlenmeyi düşünüyor muyum? Şu an düşünmüyorum yani. Evliliğin artık hani ben çocuk ve aile olduğunu düşündüğüm için artık o misyonumu tamamladım. Oğlum da var. Bir daha hani
En mantıklı sebebi bu olabilirdi. Onu hallettik diyorsun.
onu hallettik.
Evet.
Yani on, bundan sonra evlenir miyim? Aslında biraz da şeye bağlı. Yani o anki düşüncelerime bağlı. Hani şimdi yine de kesin ve kesin evlenmem demeyeyim. Ama şu an öyle bir düşüncem yok.
O birincisiyle ilgili söylemediğim bir şey var mı dünyada? Bir gün bir evlilik sözleşmesi yapıp sonra ayrılmışsınız galiba, değil mi?
Ya evet, bir evlilik sözleşmesiyle alakası yoktu. Onu benim annem önermişti zaten de.
Ha, çünkü <laughs> akıllı kadın.
Ya biraz da ben şey yani o biraz inada binmişti o evlilik olayı. Ee, şöyle inada binmişti. Yani işte karşı taraf istemez gibi bir şeye binmişti. Orada da ben hani o evliliği yaptım demek için biraz da o evliliği yerine getirdim.
İster mi, ister istemez mi? Görün. Ha.
Ama normal şartlarda e, çok benim mutlu olabileceğim e, bir ilişki değildi.
Bir şey değil.
O yüzden hani bir gün olması da çok kayıp olmadı. Belki bir güne kayıp olmuştur.
Peki. <laughs> Bir gün telafi edilir o sonra. <clears throat> Peki madem buraya bir daldık, bir senin aşk tanımın var mı? Biz her gelenden başka bir şey alıyoruz. Herkesinki farklı. Hiç kimsenin üstünde anlaşabildiği bir şey değil. Senden de duymak isterim varsa.
Valla aşk tanımı biraz böyle hani ulaşamadığımız ve ulaşamadığımız için onun hayaliyle kurduğumuz sanrılar gibi geliyor bana o aşk.
Ha.
Çünkü devam eden, hani süregelen bir şeyin e, içinde tabii ki sevgi oluyor, yüksek sevgi oluyor. Hani onun yerine koyabileceğimiz bir sürü o güzellikler oluyor.
Evet. Evet.
Hayat arkadaşı oluyor, sosyal partner oluyor ama işte o ulaşamadığımız bir yerinde kesilen körülür badem gözlü olur bölümünün üst şeyleri de aşk oluyor diye düşünüyorum.
O havai fişekli. Aha. Sana oluyor mu? Oldu mu?
Bana oldu, olmuşluğu var.
Kısa mı sürdü?
E, fena sayılmaz.
Kısa sürdü.
Kısa sürüyor tabii ki.
<laughs>
Yani insanların kısası uzunu benim için <laughs> benim relatif.
Aşkın ömrü ne kadardır adlı soruyu soralım o zaman. Ne kadardır? Kim dedi?
Yani aşkın ömrü
Ee, Perihan Savaş bir yıl dedi. Bir, bir, bir hafta evvel falan bir iki hafta.
darbenin derecesiyle doğru orantılıdır.
E, ilgili.
<laughs>
<laughs> Peki e, yirmi yaş küçükmüş e, erkek arkadaşın Dinç Aydoğdu'yla birliktesin.
Ha, Aydoğdu, evet.
Bu açıdan da Tezer Özlü ile aslında bir benzerliğin var. Onun da son eşi, mutlu olduğu eşi on yaş küçükmüştü ya. Ee, e, sen yirmi, evet, sen illa abarttın ha.
Ben yirmi yapayım dedim bir on, hani bir o dönemde öyleymiş zaten.
<laughs> Peki nasıl tanıştınız?
<laughs>
İyi bir, güzel bir tanışma hikayesi var mı? Dinç'le.
Valla aslında çok enteresan bir e, tanışma hikayesi oldu ama anlatmayayım burada, sana özel anlatırım.
Peki, o, tamam tamam yok.
Ama özeldi yani, değişik bir e, şey, tanışma durumu oldu.
Tamam. Sen bana anlatırsın, ben haftaya önümüzdeki konu...
Hiç birbirimizi... <laughs> Ama şöyle tabii ben de hani açıkçası e, bu derece yaş farkıyla bir rahatsız oldum yani. Hani rahatsız olmamın nedeni de yaş farkı olması değil. Ben ondan önce yaşlanacağım filan gibi böyle bir takım şeylerden dolayı.
Ha, ha evet.
Yoksa bir de tabii geleneksel hani yirmi yaş küçük olması makbul müdür değil midir e, bölümlerinden ama altı senedir
Anladım. Evet. Bence kimseyi ilgilendirmemektedir daha çok.
tabii evet ama altı senedir mesela benim için en önemlisi oğlum.
Soruyoruz bunları ama... E,
Hani onların ilişkisi mesela çok önemli.
evet tabii.
altı yıldır birlikteyiz ve çok güzel bir küçük çekirdek aile olduk baba vesaire bölümünün yanında yani abisi olarak.
Çok kıymetli bir şey tabii bu.
Onun için böyle hani o üç kişinin de aynı zamanda aynı şekilde güzel birleşmesi de E, bir altı buçuk sene olmuş, fena da değil yani.
Eşin senden yirmi yaş büyük olsaydı hiçbir soru sormayacaktık.
Beni mutlu etsin. Bir de yok eski karısından ondan bundan bir sürü herkesin bagajı vesairesi var. Böyle daha hani umutla, hala umutları bitmemiş, hayalleri olan birisinden palavra bile dinlemek başarılı bir iş adamının kaprislerinden iyidir diye düşünüyorum yani.
Hedefleri olan.
Öyle düşündüm.
Güzel.
Onun için sevindim yani. Dedim doğru bir karar vermişim.
Tamam. Reels videoya malzeme de verdin. Geçelim. <coughs> Oğlundan bahsedelim mi?
Evet.
Ee, bir anne olarak kendi sınıfı geçer misin?
Yüzde yüz.
Öyle mi? Ne oldu? Ne bu kendinden eminlik?
Şöyle yani, şimdi mesela hiçbirimiz bir, tabii yani hiçbirimiz bilmiyoruz mesela atıyorum hani anne anne olmadan önce nasıl bir anne olacağımızı.
on yaşında Leon bir kere, onu söyleyelim. İyi miyiz, değil miyiz? Ha, tabii.
Şimdi ben tabii geç anne oldum. Geç anne olduğum için daha bilinçli bir şekilde, bilinçli ve hani o çocuğa tamamen bütün her şeyimi verebilecek, her şeyi yaşamış geldim yani. Hani o annelik misyonunu öyle elime aldım, bayrak teslimini.
Sakin, kararlı bir şekilde seçmiş olarak yaptım diyorsun.
Aynen. Ve benim için hani Leon'dan önce ve Leon'dan sonra olarak hayatım ikiye ayrılıyor.
Bu da çok iyi bir şey. Öyle mi?
E öyle beni bana çok iyi geldi.
Hmm.
Yani benim o karışık ruhuma iyi geldi. Hani birbirimizi çok besledik. Başka birinin sorumluluğunu almak bana çok iyi geldi. Hani gelmeyebilirdi.
Tabii.
Ve hani şimdi annelik misyonu olunca sınırlarım oldu.
Beceremeyebilirdin.
Sınırlarım yoktu benim.
Hmm.
Sınırsızdım yani ben.
Dur mu geldi bazı yerlerde?
Evet, yani o sınırlar bazen insana iyi gelen şeyler. Hatta bence kurallar ve sınırlar insanı yüzeyde tutan, yani özgürleştiren derken belki özgürlüğünü biz bir minik kısıtlayabilir o kurallar falan ama yani o benim dengemi mesela çok e, yerine getirdi.
Özgürleştiren şeylerdir aslında. Katı kurallardan bahsetmiyoruz yani.
Hani dengeli bir insan oldum diyeyim.
Hmm. Hmm.
Onun için böyle güzel de bir alışveriş oldu aramızda.
Sınıfı geçerim.
İyi de bir anne oldum diye düşünüyorum yani.
Ne kadar otorite, ne kadar arkadaşlık var. Anne oğul arasında zor bir iş bu.
Çok zor ama o e, kurallarımız var yani. Çünkü çocuk zaten kural seven bir varlık yani.
Evet.
Hani hepimiz aslında.
Evet. Hepimiz öyle, evet.
Limit ve kural aslında böyle çok uzaktan böyle şey algılanıyor. Yani kural deyince herkes bir karşı çıkıyor.
Sen sana da iyi geldiğini söylüyorsun kuralın zaten. Kuralın ve sınırın iyi geldiğini anlatıyorsun zaten.
Tabii ki. Aynen, o yüzden kurallarımız var ama anlayışımız da var.
Doğru.
Onun için de e, güzel bir denge tutturduğumu düşünüyorum. Babanın da zaten artı başka, o biraz daha kuralcı. İşte o ikisi arasında böyle güzel bir denge kurduk.
Siz niye Leon ismini koydunuz?
Hem yani okunuşu rahat diye.
Evet.
E babası Amerikalıydı hem de öyle mi?
Benim de yeğenimin ismi Leon, Alman o da.
Hem de e, benim çok sevdiğim bir arkadaşım var Leon.
Evet. İyi.
Oradan da böyle yola çıkarak ikimiz de sevdik, beğendik, koyduk.
Evet. Peki.
Gene Tezer'e bir Tezer Özlü'ye bir yani hikayesinin en şey can alıcı noktalarından biri zaman zaman ölmek istemesi. Ee, bir gün öleceğini bilmek sana ne hissettiriyor? Sen hiç ölüme yaklaştın mı?
Berkun Oya'nın bir e, oyunu vardı. Neydi ismi? Şuramdan ölmek istiyorum, buramdan ölmek istiyorum.
Yangın var mıydı?
Yangın Doğası. Ha.
Yangın doğası, yangın var nereden çıktı?
Ya, o yangın doğasında da yani bazen evet yani buramdan ölmek istiyorum, bazen buramdan ölmek istiyorum olayı.
Yangın doğası demek istedim.
Belki fiziki olarak hani total göç etmek değil yani zaten ben çok da e, bitişe inanmıyorum. O yüzden orada da buradaki erken ölümümüzün cezasını çekebiliriz <laughs> korkusuyla.
O yeni bir başlangıç.
Her şey zamanı gelince o güzel akışta gitsin şeklinde ama evet yani o hissiyatı yaşıyoruz.
iki bin yirmi ikide yanan arabanın içinden çıkmışsınız zaten üçünüz.
Mesela yani tabii aynen.
Değil mi? Dinç, sen ve Leon.
O enteresandı yani her an her şey olabiliyor.
Sayfiye dönüşü değil mi? Öyle bir kaza olmuş galiba.
Aynen. Bodrum'da araba yanarken yani yanmadan iki saniye üç saniye önce çıktık.
İçinden zar zor çıktınız.
İşte onun için diyorum ki yani bir yaşamamız için bir süre verilmiş. O çok fazla böyle derinlere inip de o kafalara gelmemek lazım.
Derinlere inelim de orada kaybolmayalım. Çıkalım yani.
Evet yani daha doğrusu negatif böyle hani ölmek istemek, işte e, solucanlar vesaire bölümünden bahsediyorum. Yoksa derine inip de hayatı sorgulamaktan bahsetmiyorum. Yani çok o kötücül şeyleri, o siyah, evet yani o siyah, hayır yani şey anlamında, e, hissiyat anlamında o çok, evet yani bizi aşağı çeken insanlarla görüşmeyelim mesela.
Solucanlar mı? Toprak altından mı korkuyorsun sen? Sol Hmm. Karanlığa gömülmeye falan, evet.
Bizi aşağı çeki- çeken duygulara çok fazla e, yüz çevirmeyelim yani hani diğer tarafa çevirelim.
Evet.
Çünkü öbür türlü çekilmez hayat ya.
Yok mu dertli arkadaşlarım?
Dertli arkadaşlarıma derman oluyorum bak gördüğün gibi.
Oluyorum ama uzatmalarına da izin vermiyorum diyorsun galiba.
Ha? Yok yani istediğim yani ben de olmasın da problem. Yani istedikleri kadar dinlerim, içselleştiririm.
Tamam. Güzel. İlk ve uzun hikayemizi bitirdik. Nasıl? Memnun musun kendinden?
Şahane.
Şey yani programdan, durumdan memnun musun?
Tabii ki.
Kendinden memnun musun diye sordum konuğa.
<chuckles>
Evet. Peki ikinci hikayeme giriyorum. Önce senin soruların Hande'cim. Mücadele nedir? Mücadele gücü zor anlarda mı ortaya çıkan bir şey?
Kesinlikle. Ve mücadele iyidir. Mücadele başarıya götürür insanı. Mücadele olmadığı zaman zaten e, hani ben nacizane hani ben kendi adıma olmuyor bende yani.
Kıymet de.
Ben hani mücadelesiz bir hayat istemiyorum. Öyle bir hayatı da seçmedim.
Hmm.
Peki e, estetik, tırnak içinde estetik. Senin için önemli mi? Güzelliğin bir şekli var mıdır? E, bir kadın her zaman estetik ve şık olmak durumunda mıdır?
Yani olabildiğince insan kendini eğer iyi hissediyorsa, ben de öyle kendi adıma, e, yani kompleksleri olan da biriyim ben. Yani öyle çok da süper özgüvenli bir biri değilim ama hani kendimi de beğeniyorum, seviyorum.
Hepimiz öyleyiz herhalde, değil mi?
İşte olanın var olanın iyisini tutmak amaç. O yüzden de işte sporumu yapıyorum.
Ya bir defomu görürlersin, görürlerse diye mi telaşlanıyorsun?
Estetik önemli benim için. Neyi neyi?
Ya bir defomu görürlerse filan diye mi?
Hayır, yani ben kendimi iyi hissetmek istiyorum aynaya baktığımda.
Ne? Hmm. Hmm.
Onun için mesela hani sağlıklı yaşıyorum, işte düzenli, düzgün besleniyorum. Sporumu kendimi bildim bileli yapıyorum. E, minik dokunuşlar filanlar falanlar, onlara karşı değiliz.
Hmm.
Ama tabii ki e, artık o çirkin olacak derecede bir hastalık derecesinde de bunu yapmamak lazım yani.
Müdahale, tabii tabii, evet, evet.
Bir estetik gözüm var Allah'tan.
Peki kaybetmek e, konusunda ne düşünüyorsun? Ne hissedersin kayıp karşısında? En çok mesela neyi kaybetmekten korkarsın? Hani sevdiklerini mi, sağlığını mı, işini mi, güzelliğini mi? Hani
Yani sevdiğim birisini kaybetmek, gerçekten sevdiğim, şimdi dile getirmeyeyim, savrulurum herhalde. Yani orada o kadar şimdi burada böyle o beylik laflar edip de kafamızı sağa çeviriyoruz, kuzeye çeviriyoruzlar olmaz diye düşünüyorum. Da işte o da yeni bir tecrübe, yeni bir şey hayatta sana.
hiç kaybetmedin mi sevdiğin birisini hayatta kaybetmişsindir?
Ee, yani işte babamı kaybettim. Ee, annemin ikinci eşi. Yani üzüldüm mü? Yani üzüldüm herhalde.
Çok e- eski değil mi bu?
Evet.
Peki. İyi, yani kayıplara çok alışık olmaman iyi bir şey şimdilik. Evet Hande'cim, hoşça kal.